Anneciğim Zümra, Zümra, Ömer Halis. Bakın bakın karıncalara bakın. Nasıl yol yapmışlar yemek yemek için cipsi yiyorlar.
Ay durun dokunma ya.
Ay kenarları hep karınca olmuş Ömer Halis.
Dikkat edin de basmayın.
Efe gördün mü karıncaları?
Evet.
Ay karıncalara bak.
Aa evleri burada. Buradan çıkıyorlar.
Evleri orada değil, evleri başka yerde oradan geliyorlar. Yoksa içinde orada tünel yok baksana.
Hayır içine giriyorlar.
Ha evet orada bir tane tünel gibi bir şey
İçinden çıkan da var.
Orası cinnet elleri.
var.
Neyi almıyor? Almıyor.
Evet arkadaşlar bakın burada delikten.
Oraya yiyeceklerini
Hayır.
Zümra ne
koyuyorlar.
Hayır.
yapıyorsun? Zümra karıştırma.
Hı.
Yemek götürüyorlar anneciğim.
Çok korktuk Zümra ellerini ısırır.
Bir kere benim elimi ısırmışlar.
Karıncalara bakın arkadaşlar. Evet bu çok kötü elleri ısırır anneciğim dokunma.
Lazım dikkat et. Denize dönüşebilirsin.
Bakın burada da evleri var girip çıkıyorlar.
Bunlar omzunda hiç yemek taşımıyor ki. Aa bir tanesi var şurada.
Oradan koparıyorlar yemeklerini.
Tanesi var şurada.
Efe dokunma Efe dokunma.
Bakın şurada bir tanesi var.
Herhalde
Evet.
Artık orası oldu.
Midesiyle götürüyor bunu. Aa yuvaları da şurada.
Anneciğim evet gördük burada.
Daha yeni fark ettim. Anne artık yuvaları bu oldu.
Girip çıkıyorlar.
Ben taş bırakıyorum onlara.
Anne bu da
Bunu yiyeyim
Tamam.
burası da masana elleri.
bunu. Onu oraya koysak yuvalarını daha yakın olur.
Ömer Halis baksana cipsi ne güzel yiyorlar
Ben de böyle
Anne.
anneciğim.
ellerini yaptım ya.
Anne cipsi tutup buraya taşıyayım mı?
Hayır anneciğim onlar yol yapmışlar zaten kendilerine.
Burada tahmini kaç tane vardır? Burada tahmini kaç tane vardır?
Bence 100 tane var.
Bence daha fazla.
Yüzden de fazla.
Wow, bayağı fazla valla.
Bence 200.
Bir sürü var.
200
Bence 400.
Ben bundan kalıntı oldu, kalıntı oldu.
Ne yapacağız sayacağız mı şimdi?
Yok.
sayamayız.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sizce arkadaşlar kaç tane karınca vardır burada?
Ana buna kalıntı oldusu.
Aynı karınca iki kez saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Evet karınca ordusu.
Dın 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 dın.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20, 10, 20, 30, 40, 50,
Uy.
Arkadaşlar cipsi yemek yapmış bunlar yuvalarına taşıyorlar.
100, 20. Bakın şimdi.
Arkadaşlar ilk baştan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Anne bakın. 100, 200, 300. Şurada da 400.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Ha, bu evet, bu evet demek bu hayır.
Evet. Bence karıncaları çok beğenir arkadaşlar.
Anne bu ağacın da reçinesi var yapışkan. Reçinesini gösterir misin?
Anne ben boş yeri vardı o yüzden böyle
Bal bal balları.
Hadi anneannegilin bahçesine gidelim çocuklar. Tavuk bahçesine gidelim.
Anne, anne ağaçtaki reçinelerle yapıyorlarmış arılar ballarını.
Anne hadi gel.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi görüşürüz diyelim arkadaşlara. Ömer Halis.
Bize gidelim. Baba. Baba diyorum. Anne.
Efendim anneciğim.
Arılardan bal alıyorlar, asla siliyorlar.
Bir şey demeyi unuttuk
Evet.
Biraz
arkadaşlar.
Söyle anneciğim.
Arkadaşlar o bitmeyin. O, o bitin de like atın.
Bak hala yiyordu.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Hayır demek sen de gel.
Anne. Yok demek.
Evet demek.
Evet.